İstanbul'un Arnavutköy ilçesindeki İmrahor Mahallesi'nde iki yüz elli bağımsız bölüm için dönüşüm projesi başladı. Mahallede sosyal dokuda güçlendirilecek. otuz iki derslikli modern bir ilkokul, kapalı pazar yeri, kapalı otopark ve sosyal donatı alanları da olacak.
Arnavutköy'de daha yaşanılabilir, daha güvenli ve daha modern bir ilçe haline getirmek için hep birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ile Arnavutköy Belediyesi arasında imzalar atıldı. on yedi bin metrekarelik alanı kapsayan kentsel dönüşüm projesi başladı. Proje depreme dayanıklı, modern ve yaşanabilir mahalleler oluşturmayı hedefliyor.
Toplam on yedi bin metrekarelik alanda iki yüz elli bağımsız bölüm inşa edilecek. Bu proje güçlü temellere sahip, modern mühendislik teknikleriyle inşa edilecek konutlar hem güvenli hem de konforlu bir yaşam alanı sunacak.
İmrahor Mahallesi dönüşüm projesi ile mahallenin sosyal dokusu güçlendirilecek. otuz iki derslikli modern bir ilkokul, beş yüz on tezgahlı kapalı pazar yeri, yüz doksan araçlık kapalı otopark ve sosyal donatı alanları olacak. Proje zamanla ilçe geneline yayılacak.
Burada Arnavutköy'ümüzde hayata geçireceğimiz proje ile İmrahor'dan başlayarak zamanla tüm Arnavutköy'ümüzün mahallelerine, otuz sekiz mahallesine inşallah yansıyarak depreme karşı güçlü bir adım atmanın heyecanını yaşıyoruz.